Nereye?
Dışarı gidiyorum, bir sakıncası mı var?
Yo, hayır, benim burada olmamın sakıncası vardıysa o zaman beni evime götürseydin Ferhat. Ha ama pardon bir dakika, neydi? Yakınımda ol, yanımda olma meselesi değil mi?
Doktor, bak dışarı çıkıyorum, bundan bir anlam çıkartma, tamam mı?
Ben bir anlam çıkarmıyorum Ferhat. Ben hiçbir zaman bir anlam çıkarmadım ama sen?
Ee, söyle. Hayır söyle, devam et ben. Dinliyorum seni, söylesene.
Tamam, ben kime anlatıyorum ki ya? Gerçekten.
Ha, yine geldik kalın kafalı meselesine, değil mi? Aynen ben böyleyim ama kalın kafalıyım yani. Sen ne istiyorsan o oluyor bak.
Ben ne istiyorsam oluyor. Öyle mi? Doğru, sen de haklısın. Her şeyi ben istiyorum diye oluyor. Evet.
Aynı lafları söylemekten sıkılmadın mı sen?
Sen aynı lafları söylemekten sıkılmadın mı?
Sıkıldım.
İyi, güzel. O zaman ben sana çok güzel bir haber vereyim. Müjdeli bir haber. Çok yakın zamanda bütün sıkıntılarından kurtulacaksın. Oldu mu?
Eyvallah. Sağ ol yani.
Rica ederim, benim için bir zevk.
Bilirim. İyi zevklerin vardır senin.
Öyle.
Kitabını oku, kitabını.
Sen de oku, iyi gelir.